Bilgisayarsız kodlama grubundan indiğimiz trafik kodlama oyunu, kodlamanın parkur oyunu içinde tasarlandığı çok başarılı bir oyun olmuş. Parkur 1'den başlıyor, 31'de varış bitiyor. Önemli olan burada trafik işaretleri ile komutlar ilişkilendirilmiş. Bu işaretin üstüne geldiğimizde komut listesinden hangi komutun yapılacağını bakıyoruz. Görev de diyebiliriz komutta. İlerleme kodlamasında da ben 4 kişi de oynayabilirsiniz bu oyunu. Önceden benim 2 piyonum vardı. 2 kişilik versiyonunu göstereyim dedim. Bir işlem küpü ayarlayabilirsiniz. İster rakamları yazarak, ister evinizde olan bir küpü de kullanabilirsiniz. Kimin önce başlayacağını büyük rakam atma, mesela 5 attı sarı. Mavi de 2 attığı için sarı başlar önce. Şimdi örnek olarak göstereyim. Attım, sarı attı, 5 geldi. Sarı komut olarak, bunu komut olarak diyelim, ileri 5 birim gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Nereye geldi bakın. 5 birim gittiğinde bu işaretin üstüne geldi. Trafik işaretinin. Hemen komut listesinden, görev listesinden buna bakıyoruz. Ne demekmişmiş? Otoyol. Hızlan ve hız yolunun sonuna kadar ilerle. Kare 11. Bakın. Birden buna geldim şanslı olarak hız yolunun sonuna kadar kare 11'e kadar ilerledim. Sıra şimdi rakibimde. Mavi piyonda atıyor işlem küpünü. 5 geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Oo. Ona da aynı şekilde. O da benim yanıma geldi. Şimdi sıra sarıda. Atıyoruz. 1 geldi. Sarı 12'ye geldi. Şimdi sıra mavide. Mavi attı. O da 1 geldi. Şimdi yine sarıda. 1 geldi. Şimdi mavide. Maviye de 1 geldi. Bu aynı atıyor. Bu müthiş bir şans gibi. Ama burada kaç birim gideceğin şu komut listesi. 12 görevin, komutun, görevin tanımlandığı yer. Şimdi 5 tane gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Stop'a geldik. Stop ne demekmiş? Stop'a gidiyoruz hemen. Dur ve bir tur bekle. Şimdi bir tur bekle deyince bu sefer mavi 2 kere atma hakkı elde etmiş oldu. Atıyoruz. 3, 1, 2, 3. Bakın bu işarete geldi. Döner kavşak. Tekrar zar at. Şimdi 3 kere atmış olacak. Bir kere daha aldı. 4 attı. 1, 2, 3, 4. 20'ye geldi. Bir de öbürünün bir tur bekleme cezası vardı. 5 attı mavi. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 25 bu işaret. Önceki aracı geçmek yasak. Yavaşla ve 21. kutuya geri dön. 21'e geri döndü. 21'de şu anda durdu. Şimdi sıra gene sarıda. Oyun iyice heyecan kazandı. 2. 1, 2, 20'ye geldi. Sıra mavide. 3. 1, 2, 3, 24'e geldi.
Her kutuda bir komut görev de tamam değil. O kutuya gelince yapılacak ikinci görev. Kutuya geldikten sonra ona komut görev de diyebiliriz. Oradaki görev tamam değil. 3 attık. 1, 2, 3. Bakın 23'e geldi. 23'te bu var. Bakıyoruz hemen. Tehlikeli kaygan yol. 3 kutu geriye dönüyorum. Oo, 1, 2, 3. 20'ye geri döndüm. Bazen geriye dönme görevleri de mevcut. Atıyoruz 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, mavi şu anda yarışı bitirdi gibi. Burada gelen komut dizisi de önemli. 5 geldi mesela. 1, 2, 3, 4, 5. Gene 21'e geri geldi. Mavi atıyor. 1 attı. Evet bakın şurası çok önemli. Mavinin burada görevi tamamlayabilmesi için 1 atana kadar beklemesi gerekiyor. Neden? Yani parkur oyunlarında genellikle 2 atmadı dediler ama biz burada 1 atma dedik. 1 attı ve mavi komutlara ve kodlara uygun olarak yarışmayı tamamladı.